Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Ben de, ben de, ben de, ben de.
Düşürdüm. İki düştü. Biri kaldı.
Aa, oradaki bak dört kişiler var ha.
Geliyoruz. Solunuz da var ha.
Arka sıkıyor arka.
Evet, evet.
Cover alın abi.
Alamayız ki.
Adamlar tepeye çıktı mı?
Abi
Yedi.
benim taraf.
Helal.
Bence buradan oynayın hacı, yerinizi.
Aman nereye?
Oha o iki vurdu la. <laughs> Zıplarken.
Soldan vuruyorlar.
Arkamız.
Ne arkana?
Araba geliyor.
Aynen. O adama bir kişi.
Helal la. Adam dişli bildiğin. Hakan sağdan diğer biri daha koşuyor daha açıkta.
Canımı tazelemem lazım.
Sağ tarafında yanlış görmüşsem biri daha vardı araba bilmiyorum.
Abi seksen beş tarafı adam var bak.
Tavuk var, M yirmi dört var burada bak.
Aa kaldım ben.
Bir avuk daha var.
Anda mı abi?
Allah
Abi
Abi buraya gidelim.
ben şu anda iyi de seksen beş tarafı sıktı bana.
Bana da sıkıyor bana.
Ve bak hala sıkıyor bak. Nereden sıkıyor şerefsiz?
Karşıdan bir yerden. Gördüm bak ağaç dibi.
Yok yok.
Hayır bak aha.
Ha orada işte.
Vurdum lan.
Yedi bir tane.
Şu duvarın dibinde de var bir tane.
Tamam.
iki iki. iki.
Ona bir tane yedirttim. Biri sağa kaçtı işte.
Geliyorum ben.
Bunlar gelecek bize abi.
Alandalar lan. Koşuyor bak sola koşuyor.
Griye girdi.
Çıkacak öyle.
Has gibi ya.
Helal.
Hakan oynuyor ya.
Ha koşuyor koşuyor. Vurdu bir tane.
Biliyor. Tamam. Sisin içinde mi?
Helal.
Tamam.
Önümüz kaldı.
Yallah lobiye.
üçe üç beyler.
Önümüz kaldı. Tam önümüz.
O bizde alan.
Abi görün sağlı sol.
Aa.
Molotof'u kim attı?
Bizden değil, bizden değil.
Gelecekler.
Hmm.
Ben attım onu.
Ha yok, tamam o zaman.
Yusuf sağımız ne durumda? Oradan gelemezler değil mi?
Yok yok gelemezler.
Evet.
Ha bak. Sağdan gelirse sıçarlar abi.
Sağdan gelemezler.
Ben sol, sol taraf ben.
Ben varım.
Tamam bizde bizde.
Sağda ben varım. Aa kayan orada adam.
İki kaldı böyle. Hangi kaya?
Hangi?
Düşman görüldü.
Gördüm. Sisliyor.
Gitmeyin ha, üstüne gitmeyin abi ya.
Yedi bir tane. Kaya arkası A V M yedi. Abi yerimiz iyi. Niye basıyoruz?
Basma yok ki. Sen niye yanıma geldin? Sıkışacağız burada.
Sıkışmayacağız.
Sıkışacağız ya, ben gidiyorum ya.
Tamam gel gel gel.
Evet oradadır.
Sağda açılacaklar ha.
Aç. Görüyorum ağaç dibinde. Kayada var bir tane. Yedi.
Yes. Vurdum ya. Yanıma geleceğim. Bek, senin bekliyor.
Hani yok burada.
Orada durdu ya. O zaman arkaya doğru kaçtı hacı. Köşe, köşesindedir.
Geliyor. Ha burada burada.
İki kişi.
Bayıldı.
Bir kişi daha var.
O da bayıldı. Oğlum çok kötü vurdum ya.
Vallahi iyi vurdu.
Yemin ederim şu M dördü. Çıkma dur, çıkma dur.
Yok yok.
I got supplies.
Geldi o, geldi o.
Gel kanka.
İlk ben gireceğim. Sıkıştırmayın.
I got supplies.
Okey.
Beklemeyin, direkt girin. Dur gelsin. Gel. Bomba çekti. Dur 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 dur. Çık çık çık. Pezevenge bak.
Geç.
Gel gel gel. Bir daha çekti. Dur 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 dur. Ha bu. Aynen. Şimdi. Gir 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 gir. Dur dur. Bitirme dur bitirme dur. Pezevenk.
Bak gel.
<laughs> La la.
Heh, kal orada.
Ha, eyvallah. At öyle at.
Karşıya geçmediklerini gör, geçtiğini görmüyorum.
Kesiyor mu orayı?
Ben arkandayım.
Abi bir sis attı adam.
Arabaya binecek. Yükseği unuttuk ayağımıza.
Ölmesi lazım. Öldü. Bayıldı bayıldı bayıldı.
Bir kişi daha mı var?
Aynen.
Tek değil bunlar ya.
Yüksek, yüksekteki duruyor Yusuf. Yüksekteki duruyor. Yükseğe dikkat edin, daha duruyor.
Geri kaçtı biri. Tek katlıya gitti. Tamam. Tek katlıdalar. La yirmi mermim kaldı la.
Hangisi?
Maviye girdi. on üç mermim kaldı. Bir tek katlıda bir maviye girdi.
beş elli altı mı?
Aynen. Yüksek biri bayıldı.
O yüksek sıkıyor.
Yüksek iki bayıldı. beş elli altı lazım bana ya.
Bir dakika.
Gel, gel, gel. Bıraktım burayı. Yusuf.
Geldim geldim.
Biz sessiz abi. Hep beraber basalım.
Bir mavi daha. Bir mavi de dikkat.
Bomba otur canım ya. Ay sikeyim ya.
Aha. Aha.
Tek kat. Tek kat değil var, bitirirsiniz aslında. Bayılttı onu.
Nereden sıkıyor lan o?
Düştüm ha. Mavili solundan sıkıyor.
Mal kendi kendini bayılttı ya.
Geliyor adam bize Oktay.
Yukarıdaki baygın baygın. Yukarıdaki de baygın ben
Oktay adam bize geldi.
Oktay beni tutman lazım.
Duydum.
Beni tutman lazım.
Bana gel bana. Bana gel bana.
Neredesin? Adam üstümüzde.
Adamını kurtarıyor.
Kit basıyor.
Diğer adam düşüyor.
İndi. Geliyor.
İşte işte işte. İşte Yusuf.
Gel yanıma.
Benim yetişemeyebilirim.
Bitirdi ya.
Tutman lazım. Sabır.
Tuttum.
Mustafa tuttun öldü.
Ben lobideyim. Bir hazır verdim geliyorum.
Uf.
Şurada.
Enemies ahead!
Altta motor bırakmışlar şurada.
Düşman görüldü.
Alınmış.
Adam var.
Boş düştü.
Gördüm. Şimdi içmeyeceğim ya.
Yedi.
Öldü tamam.
Arkadan sıkıyor. Bir tane daha.
Ağzına sıçarım ha.
Ben koşuyorum ona ya.
Öldü. İki kişi kaldı da.
Ha ben... <laughs> Siz nerede biliyor musun?
Ha, ikisi de mi öldü?
Sisi öldü.
Yo yo bir kişi öldü. Gel gidelim pasa Oktay.
Nasıl öldü?
Hakan yürüyerek gidiyor. Hadi.
Rastgele sıktım ya ev içi.
Bayıldı.
Evde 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 evde.
Bomba attım, sis attım. Kim yanıyor?
Tamam, tutma tutma.
Ulan sana sıkıyor. <laughs> Ben de vuruyorum.
Cam basıp geleceğim.
Hakan gelecekler.
Geliyor. Oh. Evet. Bende şey var, silah var. Kötü düştük ya. Kuleye dikkat et hacı.
Gelen gelen.
Ya çatıda bakıyorum bakıyorum adam yok ya. Baktım uçtum.
Söyledi ama.
Adam olduğunu biliyorum. Duydum ben onu. Ben de çatı orayı kesiyor. Ama adam yok ortalıkta. Renderlamayınca
İki kişiler. Gösterme gösterme.
Sıkıntı yok ya. Ha av kulübü işte. Benim re- refleksim iyidir ya.
Sen yapıştır. Oy oy oy. Bas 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 bas.
<laughs> Kaosun içinden geçtik bak.
Adam var.
Ah aynen. Aşağıda. Gel yukarı gel. Yukarıda mısın?
Çatıdayım şu an. Abi. Bunları bir alt kat, bir alt kattan bakın da aşağı inmesinler.
Çatıya gel ya. Çatıyı. Burayı kimse görmüyor.
Arka binada kimse yok değil mi?
Burada
Yok yok.
Ha, iki kişi kaldı, iki kişi.
var mı? Tepe var.
İki kişi kaldı. O tepe yok yok. Orası alan dışı. Gel çatıya gel.
Biri aşağıda.
İki kaldı. Yani biri aşağıda, biri de ön tarafta bir yerde ya.
Yakın durmayın da bombaya düşmeyin.
Ama aşağıda nerede? Şuraya baksana, her yer kapatmışlar ya.
Bunları da değişmişti prison bile.
Bir duvar arkası bir yerde ya şurada. Bomba çekti.
Çık çık çık, bomba atacak, çık. Bekle abi. Sağda.